İmparatorluk lejyoneri var. Oğlum silahlı konvoy biraz daha dandik olması gerekmiyor mu? Oynadığı oyununa saygı duymuyor olabilirsin ama karşıdaki insana saygı duy en azından ya. Yeni aldığımız gemiye bir tane koçbaşı. Oğlum çok dandik ya. Bir tane mahmuzlama yapabilirsek. Mahmuzlama ne ya bu arada? Hani mıhlama vesaire dersin. Mahmuzlama benim bildiğim kuyumcu terimi çünkü. Selamlar dostlar. Respawn Türk ekranlarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bannerlord'da kaldığımız yerden devam ediyoruz ve ufaktan ben Kuzeyitlerden kopmayı planlıyorum ya. Cidden şöyle bir durum var. Çünkü yani adamların katıldığım bütün savaşlarında böyle bir sıkıntı yaşıyorum ve büyük ihtimal benim bulunmam gereken ordu tipi bunlar değil. Ama şöyle bir şey var. Şu anda benim para kazanmak için tek yegane noktalarımdan bir tanesi savaşmak. Gerçekten başka hiçbir şey yapamıyorum şu anda. Ondan dolayı şöyle bir işe girişeceğiz aslında. Bu arada ben niye buradan asker alıyorum ki? Birazcık nakit olarak kendimize bir toplayabilirsek en azından hani ciddi seviyelere artık gelmem lazım. Şöyle yelken açalım. Ondan sonrasına gidip bir bakacağım. Eğer e, yapabilirsem tekrardan kuzeyden kopup böyle Nordlara bir yanaşmak istiyorum. Yani Nordlara girmemek konusunda ısrarcıydım ama yani Nordlar bayağı espri olarak değişmiş. Hemen hemen her konuda bir farklılık yaratıyorlar. Ondan dolayı hani onları biraz daha görmek istiyorum. Ne ara savaş ilan ettiniz lan? Daha bismillah yeni gelmiştik. Güney İmparatorluğu. Peki şöyle bir şey yapalım. Ben şöyle yan taraftan gireyim. Bir yandan da e, şöyle söyleyeyim size. Bu arada e, geçen bölümde şöyle e, ticaret konvoyu kuramamıştık. Konvoy hani gemili olması için herhangi bir sahil kesiminde ticaret konvoyu kurmak istemek yeterliymiş. Ondan dolayı herhangi bir e, ekstra bir şey yapmamıza gerek yokmuş. Ben bayağı limanda falan belki bir şey oluyordur diye düşünüyordum. Orada yanılmışım. Yanımdaki yoldaşlara bir saniye ben bir şeye bakmayı unuttum. Bunların gemicilik, gemicilik sıfır lan bunlarda. Tamam yani yollarsak Nord arkadaşı yollayabiliyoruz. Şöyle yan taraftan otuz K'ya parayı tamamlayıp oradan artık e, bir tane konvoy kuracağım. Konvoyu kurduktan sonra işler daha rahatlaşacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bir de şöyle bir muhabbet var. E, gemi konvoylarında normal böyle kara konvoylarına, yani konvoy diyorum da ker-, kervan yani. Yani karadaki kervanlara nazaran aslında çok daha fazla kar ediliyormuş benim duyduğuma göre. Ondan dolayı artık hani o beni toparlarsa zaten benim buralara ihtiyacım kalmaz. Ki paralı asker sözleşmesinden gelen yüz elli altının ben yani <laughs> yüz elli altın nedir oğlum? Benim hani niyetim aslında böyle birazcık E, tam bir yere bağlılık olmadan birazcık takılmaktı. Ama artık bir yere bağlanmak gerekiyor. Şöyle aşağı taraflara doğru bir tekrardan gelelim. Seyana taraflarında acaba böyle bir gemi va- var mıdır? Kapalı denizlerde böyle bir deniz yağmacısı bilmem ne vesaire hiçbir şey olmuyor. Ondan dolayı çok fazla da girebileceğimi zannetmiyorum. Sadece şuradan çömlekçinin mesela konvoyu geldi. Başka balıkçılar var. Balıkçıları geç. Şurada biraz bir bekleyeceğim ben. Aşağı Kuyu'nun ordusu. Yani bu buradan gelecek. Şöyle biraz daha aşağı taraflara ben bir bakayım. Hatta yukarılardan ben Jorgus Kalesi. Aa, silahlı devriye. Peki o devreye dalabilir miyiz lan acaba? Devriyenin hızı ne? iki nokta dokuz, benim üç nokta üç. Bence dalabilirim. Balıkçılar falan denk gelecek de o balıkçılardan pek bir şey olmaz diye düşünüyorum. dört tane menzilisi var. <laughs> Şunlara dalalım. Saldır bakalım. Zaten galiba bir tane gemi var. Şöyle bakıyorum. Gemi kaptanlığı. Kız senin kırk dokuz muymuş? kırk dokuz iyi lan. Şöyle gel. Sen dal. Ben de şöyle yan tarafından geleceğim. Bu arada maalesef gene rüzgar tam önümüzde. Ya bu gemi savaşlarında benim bunu yakalamam lazım. Ciddi manada sıkıntı yaratabilir bu bir dönemde bize. Ama şu anlık yarattığı söylenemez. Şöylesine yaklaşalım. Hele bunun gemisini alırsak zaten on numara beş yıldız. Ya balıkçılara falan takılmak istemiyorum. Balıkçılardan öyle çok fazla bir şey geleceğini de zannetmiyorum. Dümdüz durduk yere köylü dönmüş olacağız. Bunlar silahlı devreye, en azından zırhı vardır, bir şey vardır. Ağız burun bir dalabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle Liburna. Oğlum bu gemi aslında fena değil. Şöyle yakaladık. Artık kendimizi nasıl çekiyorsak. Hadi bakalım. Şunların arasına ben bir de şöyle bir sallayayım. Şuradan gel abi. Bunların gemicisi de fenaymış ha. Ne oluyor lan? S C basmadım ben. Neyse. <laughs> Şöyle gel abi. Bunların arasına yapıştıra yapıştıra geziniyoruz. Arkasından dürtüyorum bunları. Şuna abi çık önümden. Heh. Bizimkine <laughs> işe yaradı lan. Ciddi manada işe yaradı. Şöyle şöyle tepeden tepeden vura vura bayılsak aslında daha iyi olur beyler. Şöyle Tekeli de zaten zirve olduğum için herhangi bir dert olmuyor. Bayağı bildiğin spamlıyorum. Lejyoner var. Allah Allah. Şuradan İmparatorluk lejyoneri var. Oğlum silahlı konvoy biraz daha dandik olması gerekmiyor mu? Şuradan ben şöyle bir kaçayım. Hemen şu yan tarafa bir gidelim. Tamam, bunlardan zaten alamazlar da. Şuradan gel abi.
Bu kadar ağır olduklarını bilmiyordum. Neyse. Şuradan gel abi. Lejyoneri aldık. Gerçekten ağır zırhlı birlikler bayağı bir fark ettiriyor mevzuyu. Şöyle yan tarafından. Ulan o oradan çıkıyor, ben buradan çıkıyorum. Geç şöyle. Tamam, aldık galiba. Değil mi? Tamam. Evet. Bu kadar ağır birlikleri olduğunu hiç düşünmemiştim lan. İşte girmeden bakmak lazım. Ben dümdüz devriye diye kafayı salladım. Yani daha kalabalık olsa dövermiş. Kalkan yarana yükseltelim bakalım. Şeritli bot, kayışlar bilmem. Oo süper. Vallahi süper. Şunları bir alalım. Orta seviye gemi. Buna geliştirme ne yapabiliyoruz acaba? Koçbaşı var mı? Aldım. Şunlarla beraber Makeb'e doğru bir gidelim. Askerler bir iyileşsin. Yani Çaykant da varmış. Tamam, Çaykant yakında. Bakıyorum. Adam sayısı eksikliğinden dolayı sıkıntı oluyormuş şu anda. Aslında hani bir tane koçbaşılı gemi için gayet yeterli bir tevazuyu göstermiş bulunduk. Şöyle Çaykant'a geldik. Şimdi filoyu yönet. Abi sana onarım gerektiriyor. Seni bir onar. Sana koçbaşı takabiliyor muyum? Bu yerleşkede mevcut değil. Yerleşkede mevcut değil. Tamam, en azından koçbaşı takabiliyormuşum. Orta seviye gemi. Şuradan gümüş porsuğu on bine satalım mı? İki tane orta hafif gemiyi satalım bence. Dalga kıran. Tamam, dalga kıranı sattık. Hepsini onar. Tamam, bu yerleşkede bununla ilgili herhangi bir şey yok. Ondan dolayı şöyle bir şey yapalım. Çaykant'ta ne gemiler varmış? Ha, kuzey gemileri buradaymış lan. Hepsi hafif. Hepsi hafif. Neyse, şöyle şuradan bir çıkalım. Ticaret yapalım. Burada şunları bir satsak aslında bize bir on bin kazandırır mı? Şu an tek derdim o. Şunları bir arttır. Başka bir şeyimiz var mı? Bunlar da arttırabileceğim üzüm, üzümü geç, kil, kil harici, post, demirler kalsın, tahta. Bir sen tahta lazım oluyor mu ya? Tahta lazım olmuyor galiba. otuz bir K. Şimdi buradan bir yelken açalım. Makebin oraya. Makebin oradan aslında bir geliştirme yapabilirsem daha iyi olacak. Şu anda bir hız cezası var mı? Hız cezası var. Ha. Bir on kişi daha almam lazım. Ama ben genel olarak Nord'ları doldurmak istiyorum. Tekrardan bir oraya git gel yapabilirim. Ama şimdilik şöyle bir şey yapacağız. Şunları bir geliştir. Şunları fulle abi artık. Bunlar bana lazım oluyor. Makep devriyesi. Bu devriyelerin bu kadar ağır birlik olduğunu hiç zannetmiyorum ya. İlginç, hani sürpriz oldu. Hadi param otuz bir K'nın altına düşmeden bir şey yapabilir miyiz? Tamam, Makeb'in oraya geldik. Kent merkezine git. Kadife dokumacısı. Hemen konuş. Konuşmak istediğim bir şey var. Konvoy oluşturmak istiyorum. otuz bin. Ee, nehirden Görna. Görna aslında Denizci Roga galiba gördüğüm açıdan en iyisi. Ondan dolayı onu verdim. Buradan da asker topla. Bir saniye, bin altı yüzüm kaldı. Hiç ona girmeyeyim ben.
Şuradan bir çıkalım. Şehirden tam çıkarken bir tane kadın sen benim kocamı aldın, kocam senin yüzünden öldü falan deyip böyle bayağı ağıt yakmış. Ee, ona ne yapabiliriz? Şöyle bir bakınıyorum. Cebine para sıkıştırabiliriz. Kocasının hani yeniden evlenmesini istediğini iletebiliriz. Atından inip gözyaşlarına boğulabiliriz. Bir saniye. Yani gözyaşlarına boğulmama gerek yok ama verdiği hizmetteki ölen herkese de üzüldüğüm gerçektir. Yani gözyaşlarına boğulmasam da ölen askerlere üzülüyorum. Fevri ve merhametli olarak şöhretini arttır. Olur. Peki. Öyle devam edelim. Nehirden Görne zaten gemiyle beraber çıktı. Hadi bakalım. Gözümüz aydın. Birliklere gel. İaşeci olarak ben kendimi atamıştım sanki diye hatırlıyorum ama niyeyse yok. İzci olarak dişi kurtu versek on altı nokta bir, dört nokta bir. Dişi kurtu verdim. Cerrah olarak da Nord'u atasam mı? Hekimlik sıfır. Mühendislik sıfır. Zır cahil bir grubuz. Kervan, konvoy ve birlik getirileri iki bin mi? Yuh. Oğlum süper. Bir saniye. O iki bin gelirse var ya ben dans ederim şurada. Asker topla. Şunları bir al. Şuradan karşıya bir geçelim. Şunu yakalayabilir miyiz lan? üç nokta iki. Yakalarız herhalde ya. Vay, bin dokuz yüz aşırı iyi olur. Neyse aşırı hızlıymış. Hiç uğraşamam. Şuradan birkaç tane daha atlı asker toplayabilirsem fena olmazdı. Şunları bir alalım. Şunlar da bir gelsin. Yani full acemi haricinde bir şeyler toplamaya çalışacağım. Şunlar siz komple gelin abi. Siz bayağı iyi bir ekibe benziyorsunuz. İspata'nın oradan şöyle bir bakınıyorum. Sizi bir yakalayabilir miyim lan? Heh, şöyle askerleri bir deneyeceğim. Ondan dolayı işte bir şey yapmaya gerek yok. Dümdüz saldırın abi. Dümdüz saldırın. Şuradaki atlı okçular bir tık gelirse benim için iyidir. Zaten düz atlımız yokmuş. Ciddi manada bu yeni getirilen şeyler var ya. Hmm, random eventler. Böyle arada şöyle bir şey oldu, böyle bir şey oldu. Ne tepki vermek istersin? Karakter gelişim açısından çok hoş senaryolar çıkarabiliyor. Ama maalesef yani bunu keşke biraz daha böyle senaryolaştırsaymış. Ya böyle arada bir şey oldu, ne tepki veriyorsun? Ya dünyanın en şerefsiz kararını da vermiş olabilirsiniz ama hiçbir şey değiştirmiyor. Ondan dolayı hani böyle bunların üzerine biraz daha gitmeleri lazımdı bence. Şu an bu arada rastgele sıkıyorum, böyle güzel bir mesafeden hızla denk gelirse seviye arttırır diyerekten, ama şu ana kadar denk gelmedi. Şöyle bakınıyorum. Sapanları mapanları var ya. Ya Bannerlord'un gerçekten çok daha iyi bir seviyeye gelmesini ister miyim? İsterim. Ama şöyle söylemek gerekiyor. Gerçekten oyunu mod ekipleri çok güzel toparlıyor. Daha War Sails çıkalı bir ay oldu. Bir ayda o kadar çok şey çıkmış ki gerçekten böyle Allah Allah dedim ya. Hani bir mod ekibine gerçekten oyunu emanet ettim mi bambaşka bir şey olabiliyor. Şunların geliştirmelerini yapalım. Khuzait atlısı. Atlı okçu mu atlı mı? Atlı olsan abi. Şuradan devam edelim. Şimdi şunları alalım. Ya Bannerlord'un bir tane alternatifi çıkacaktı ya bir zamanlar.
Ortaya böyle dedikodu olarak atıldı. En sonunda galiba Medieval Chronicles olması lazım. Ya çok fazla güven vermiyor bana. Çünkü gerçekten adamlara bakıyorum da hani ekip olarak çok güzeller ama ortaçağ oyunu hiçbiri yapmamış. Ha, tematik olarak ne seviyede olacak, ne kadar detaya özen gösterecekler. Çünkü verdikleri vaatler bazen e, saçma sapan seviyelere ulaşabiliyor. Onlara da hani bu yaşıma geldim, o kadar sık vaat verilip düzgün çıkan bir oyun görmedim. Şunları bir al. Abi şunlardan dandikleri bir bıraksak. Asil'in oğlu. Bir tanesini alsaydım lan bari. Şöyle bir şey yapalım. Şu karneyi de alalım. Tamam. Şuralardan artık ince ince yan taraflardan gideriz. Yani kervan getirisi baya güzel. Bozkurt Haydutu. Yetişebilir miyiz lan bunlara? Pek zannetmiyorum. Bunlar full attı da. Aa, yetiştik. Peki. Ya öyle Chronicle çıkarsa, düzgün çıkarsa gerçekten hayatımı atayabileceğim oyunlardan bir tanesi olabilir. Ama şu anlık birazcık böyle e, kendimi bir tık geride çekip lan nasıl olacak acaba deyip düşünüyorum. Geri kalan şuna bir gidin abi. Ya gerçekten oyunsuz kaldığım dönemler beni baya bir köreltmiş. <laughs> Çok güzel vurdum bu arada. Ee, ya Conqueror's Blade sürekli oynuyordum. Ya oyna ve kapat <laughs> felsefesine bayağı uzun bir süre dalınca bayağı uzun yıllardır falan başka bir oyuna çok fazla yeltenmemişim. Ona da şöyle bakınıyorum. Bir saniye, bu benden miymiş lan? Adamın kostümü o kadar benden değil gibi duruyordu ki. Neyse. Ya sürekli aynı oyunu oyna. Sürekli aynı oyunu oyna. Bir yerden sonra şey geliyor. Ya benim oyun kültürüm bir tık körelmiş mi acaba? Ondan sonra fark ediyorsunuz ki böyle ya benim sevdiğim oyun çıkmıyormuş. Bu ikisi bambaşka bir cevap. Ondan dolayı tamam, bu arada evet gerçekten böyle paspal giyinenler varmış bizde. Ya bunlara nazaran ben ya Bannerlord'u da kaç saattir oynamışımdır. Skyrim'i de çok oynadım. Ben aldığım oyunu çok oynuyorum. Benim oyuncu tipi olarak ne tam bir multiplayer oyuncusuyum ne single player oyuncusuyum. Ya benim sevdiğim birkaç tane tür var. Onların üzerinde gidiyorum ve bunu e, insanların yadırgamaması gerektiğine inanıyorum yani. Çünkü bu olması gereken bir şey ya. İnsan sevdiğiyle ne kadar vakit geçirirse geçirsin o bağ kopmuyor ya. Abi sıkılmıyorsun abi. Sı- sıkılmıyor musun diye soruyor. Ya ben Total War Attila'yı bin dört yüz saat oynamışım. Ondan sonra bakıyorum Warband'de sekiz yüz küsür saatim var. Orijinal satın aldığım sadece. Vallahi hocam o yüz küsürlüğün yanına kaçarsa çok da bir şey yapamam. yüz elli kişi bizimkinin yanına gelecek. Tamam. Ben tutmaya çalışıyorum bunları ama ya bu herif bir, bir anda kaçarsa ya hadi yağmayı bitir abi. Bozkır haydutlarına doğru ilerliyor. O bir şeyler yapıyor onlar. Neyse şunun peşinden gidiyorum. Kuzetlerden tamam. Oğlum çok uzaklaşma. Öyle yani gerçekten hani sevdiğiniz şeyin peşinden gitmeniz yapmıyor. Bir insan hayatı boyunca sadece Minecraft oynayabilir. Hayatı boyunca Knight Online oynayanlar var. Ki bunları arasında benim tanıdığım insanlar da var. Gerçekten böyle onlara bir şey diyemiyorum.
Geliyorlar diyorlar yo, siz oyuncu musunuz? Siz şöyle misiniz? Böyle misiniz? Abi öncelikle sana ne? Yani <laughs> tamam, oynadığı oyununa saygı duymuyor olabilirsin ama karşıdaki insana saygı duy en azından ya. Şöyle yan tarafa gel abi. Neleri var? O altmış bir tane okçusu mu var? Ben mi yanlış görüyorum? Şunlar bir toplansın. Şimdi atlı okçuları bunun üzerine salacağım da. Şunların üzerine şöyle bir şey yapalım. Çok saçma bir şey oluyor gibi geliyor bana şu an. <laughs> Bu ne lan? altmış bir tane okçu var ama bir saniye. Acemili İmparatorluk askeri. Şöyle bir kalkanları ben çıkarayım. Abi benim piyadeler zaten full kalkanlı, ondan dolayı dalın. Dal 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 dal. Full acemi asker olsa da altmış bir tane ok sıkıntı. Şöyle aradan vurdura vurdura gidelim. Bizimkiler daha yeni geliyor. Abi kal- kalkan duvarı şu tarafa bir gelebilir mi? Siz çok ön taraftasınız ama. Herkes saldır. Herkes saldır. Bunların arasına. Oğlum vuramadım. Gerçekten vuramadım. Şunların arasına gir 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 gir. Ben şunları bir gireyim. Öbür türlü bunlar harbiden sıkıntı yaratır bana. Şunların arasında. Ulan bir inip şuna bir dalabilir miyiz acaba ya? Atlı okçular şunları bir girişsin. Şunların arasına. Ulan bunların eliti meliti yok mu ya? Bunlar üfledim mi ölecek olan askerlerden ama maalesef öyle bir etki yapamıyoruz. Herkes dümdüz bir dalsın. Şuradan bakınıyorum. Aa, bir tane zırhlı var. Ulan bir saniyelik sadece ata odaklandım. Şöyle şunların arasından geç. Ha, bizim Nordlar alır diye düşünüyorum. Dandik okçu yani bunlar. Sadece kalabalık. Şuradan bir tane kaldı. Şöyle. Kalkanı düz çıkardım. Geç abi şuradan. Tamam. Hadi alırsınız. Geri kalanını bırakıyorum. Çok da bırakamıyorum. Silah erimi bu arada gerçekten karaya hiç uygun değil. Tamam, şuralardan geçtik.
Yan tarafa gel. Ha. Şöyle. Tamam, geri kalan kaçtı zaten. yirmi bir hasar. Yok öyle bir şey. Tamam. Geri kalan da dalsın artık. Bir tane atlı mı kalmış orada? Kaçtı o. Başka bir şey de yok herhalde. Buradan bir gidelim. on iki kişi vallahi delik deşik olmuş bizden. Tutsağı mısın? Gel şöyle. Uzay tatlısı. Gel abi. Şunların hepsini bir al. Bir saniye. Dandik olan kimler var bende? Yağmacıları bırak. Şunlardan iki tanesini aldık. Geliştirmelerimizi de bir yapalım. Şuradan. Tamam. Benim bir yerden savaş atı bulmam lazım. Zincir yelek. Oğlum benimkinden bayağı iyiymiş. Şöyle şunu üzerime geçireyim. Yelken kalkan. Benimki daha iyi. Tamam ya, gerisi gelsin şöyle. Şu taraflardan ilerleyelim. Buradan benim alabileceğim asker var mı? Buradan ilişkim gelişmiş hemen. Ulan bizde olmasanız zaten ben yağmalayacağım sizi. Şöyle bir gelelim. Kaçaklar. Oğlum etraf kaçak dolu. Sadece şunlara bir şey yapabilir miyim acaba diye böyle yanlardan geçiyorum da. seksen bir. Ulan sende ne varmış? yetmiş yedi. Orduyu bir kontrol etmem lazım da bakamıyorum ki. on sekiz tane süvari. İmparatorluk katafarak beş tane var. Vallahi benim mahveder o. Şuradan yalandan bir asker de toplayalım. Sayıca kalabalık görünsek bana yeterli. Şuralardan bakınıyorum. Yananın birliğinden kaçıyor. Şunları bir dalalım. Yananın birliğine yardım et. Şuna dümdüz yardım et ya. Hiç vakit olarak harcayamam yani. Şöyle şunları seviye arttıralım. Yok. Yani tutsağa dönüştürmeye gerek yok. Şunları bir alalım. Şuradan Yana. Senle beraber hiç konuşmuyor muyduk? Şöyle gel. Bir sorunla ilgili yardımım var. Bakalım. Ya paralı asker birliği mi? Yok. Şu an yapamam onu. En nefret ettiğim görev ya. Millete böyle satmaya çalışıyorsun ya o paralı askerleri. Aslında onları alıp gidip öldürtsem aynı şeye yarar mı acaba? Gel ya gel. O Belalılar Birliği'ni ben bir alayım. Bu mevzuyla şöyle. E, paralı asker olmakla yetinmek istemiyorum. Geç. Sözleşmeyi sonlandırmak istiyorum. Geç. Bir saniye. Sen Kergit misin? Hmm. Şöyle bakınıyorum. Yana. Ne yapıyorsun kız? E, teklifleri gözden geçiriyoruz. Ya çok resmi oldum be. Allah'ım beş saniyede bu kadar resmiyet olmasın. Belki senle ben. Böyle bir şey düşünülmem için de dünyada daha çok önemli yerlere gelmen gerek. Arada konuşuruz diyor. Peki ben yeşil ışığı aldım diye düşünüyorum. Şöyle yan taraflara bir gidelim. Yana ne oldu? Nutkum mu tutuldu? Şuradan bakalım. Belalılar Birliği nerede? Şu Belalılar Birliği'ni en öne alıyorum. En ön safta gidin abi siz. Şunlar da bir dibimde dursun. Şuradan bir dalabilir miyim acaba ya? Ya katafrak falan vesaire çok var. Ben ona hayatta girişemem. Sadece aha. Tilun'la beraber çok güzel gelinir. Tilun'a yardım amaçlı hop atladım. Tilun sen kimmişsin lan? Neyse. Kergitler daha hoşuma gidiyor. Warband'den kalma alışkanlıklar. Böyle hep beraber gelin abi. Direkt savaşın içine attı lan bir de. Şöyle yardım abi. Gaptır gel, gaptır gel. <laughs> Yana zaten okey dedi. Şuradan benim hayatta kalmam gerekiyor. Biraz daha böyle ön saflardan bir şekilde gidelim. on sekiz tane cirit. Ya bu cirit yeteneğini biraz daha arttırsam böyle yirminin üstüne atabilse çok daha iyi olacak. Yani şimdi de iyi ama sürekli vay bitti, şöyle bitti muhabbetlerine yapmak istemiyorum. Şuradan. Ulan ona ne güzel atardım var ya. Olmadı. Her şey hayal ettiğim gibi olmuyor. Acı gerçekler. Şuradan. Katafara. Ha sonunda ya. üç tane ciritle öldü oğlum adam. Şuradan. Dalan dalsın bakalım. Hadi bakayım. Şuradan bakıyorum iki tanesi yan taraftan geçiyor. Peşlerine bir düşelim. Şuradan. Ya abi son saniye dibinden geçiyor. Olsun artık be. <laughs> Şuradan bakınıyorum. Gel abi. Ya dönme. Dönme. Çok rastgele atıyorum ya. Biraz nişan almam lazım. Şöyle. Biraz daha. Oğlum deldi geçti. Şuradan şu katafara alabilir miyiz? elli iki. Hadi tamam süper. Canı az kalana çok vurma yeteneği bazen çok işe yarıyor. Şuradan. Tamam. Abi sana da ölmüş lan. <laughs> Boşu boşuna adamın tepesinde debeleniyorum. Ha, fark etmediniz derseniz evet fark etmedim. Şuradan başka birisi kaldı mı? Şurada birisi bir sıkışmış ama. Şöyle bakınıyorum. Rastgele atacağım. Yağmacı. Bizden bir yağmacıyı öldürmüşüm de çok umurumda mı? Kesinlikle değil. <laughs> Şu taraflardan gelin abi.
Your help was most welcome, stranger.
Kelon. Yana'ya az önce söz verdim. Hiç şey yapamam. Tuzağımsın. Hiç umurumda değil. Gel şöyle. Şunları da bir toparlayalım. Asker ve tutsak bırakıyorsunuz. Evet farkındayım. Oyun o kadar da salak değilim be. Neyse şuralardan Siona'ya bir gidelim. Burada korsanlar morsanlar var. Onlara dalınabilir mi diyeceğim. Belallar Birliği. Aman mallardan bazıları kayıp farkındayım. O Belallar Birliği bayağı da <laughs> yağmalayacak edecek vesaire uğraştıracak. Şuradan limana ayrıl. Filoyu çağır. Birazcık bir bekle. Filomuz geldi. Filoyu yönet. Sadece benim yeni aldığımız gemiye bir tane koçbaşı. Oğlum çok dandik ya. Çok dandik ama şöyle şunu alalım. Ondan sonra Kaplamaları da yapalım. Ok fıçıları, salaklar yenile. Komple bir yatırım yapayım lan ben buna. İyi bir gemi çünkü bu. Şuradan bakınıyorum. Oğlum bu arada liman ne kadar dandikse hiçbir şey yok limanda. Şuradan yelken açalım. yetmiş iki kişi. Hız cezası var mı? Bakınıyorum da hız cezası yok gibi görünüyor. Sadece şuradaki korsanlara da son bir kafa atabilirsek çok güzel olurdu. Ama galiba kayboldular. Aha şurada. üç nokta sekiz, dört nokta iki alırız bence. Şu yeni gemiyi test etmek istiyorum ya. Başka bir şey yok. Bir an karaya çıkacaklar zannettim. Bu arada şuradan geliştirme yapabileceğim bir şey var mı? Aman geliştirmesiz hayatta bir daha girmem ben bunlara. Sonra saçma sapan şeylerin içinde kalıyorum. Abi biliyorum. Şunları bir yakalayın. Gebereceğim. Saldır. Nord'umuza verelim. Ya Nord dedik. Aldık seni. Yeşil Panter. Yeşil Panter bu değil mi? Abi adamı güvendik dedik ki hani Nord'dur gemiden anlar. Gram bir, bir fikri de yok ya. Yani şunlara bir dalalım. Şöyle. Rüzgar da arkamızda. Bir tane mahmuzlama yapabilirsek. Mahmuzlama ne ya bu arada? Hani mıhlama vesaire dersin. Mahmuzlama benim bildiğim kuyumcu terimi çünkü. Hani bu e, kuyumcular taşları mahmuzlar. Ondan dolayı hani her seferinde bir kafam karışıyor. Kafa karışıklığı da değil. Çok tuhaf geliyor. Yadırgıyorum. Yani kelime olarak çok tuhaf bir kelime. Bu arada bir şey soracağım. Benim yanımda kaç kişi var lan? Şunda otuz dört varsa bende de bir otuz küsur kişi olması lazım değil mi? Neyse. Şuradan yandan bir yapışabilir miyiz? Tam rüzgarı aldım yanıma. Hadi. Zayıf. Nasıl zayıf lan? Neyse. Bordola. Nasıl zayıf olabilir oğlum? Şunların arasına yapıştır. Şöyle kimlere vurabiliriz? Aradan uzaya gitti lan. Tamam, bu Aserayların korsanları çok da bir şey değilmiş gibi görünüyor şu an. Şunlar ulan çok sarsılıyor. Harbiden çok sarsılıyor. Neyse şunlara meleğe gireceğim. Dal abi. Şöyle vura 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 vura. Beyblade gibi dönüyorum. Hadi bakayım. Şuradan. Abi o elinde kılıç yerine ne var onun? Çok enteresan bir şey var. Tamam. Şuradan yandan da bize daldılar. İlk mahmuzlamamız boşa çıktı. Şuradan. Hadi biraz daha yüksel gemi. Yüksel. Ulan. Yan tarafa şunu bir tutturabilsek. Bir tane berserker var. Aşırı karizmatik duruyor ya. Bak şunun dibinde. Tamam vallahi vurdum. Süper ya. Mükemmel bir şey.
Şuradan çıkalım. En azından mahmuzlamayı yapabiliyormuşuz. Ama iyi miyiz? Daha değil. İmparatorluk arbeletçisi. Arbeletçi ol abi sen. Ee, kıdemli İmparatorluk piyadesi, sahil muhafızı. Mevailton aslında atlara karşı bayağı iyi. Ondan dolayı mızrakta eksiğim de var. Yok ya. Gel sahil muhafızı yapalım. Çünkü benim fırlatma silahı bonuslarım sadece bunlara işliyor. Şöyle şunları bir alalım. Gemi alacak mıyım? Doğulu kadırgası. Kadırganın içinden geçmişiz ya. <laughs> Neyse satarız. Gerçekten Çaykant'a gel. Şuradan satalım. Artık burada da bölümü bitirelim. Gel abi. Zaten o arada da barış ilan ettik. Filoyu yönet. Gel abi. Şunu bir sat. üç bin küsüre. Hepsini bir onaralım. Ondan sonra benim burada alabileceğim dalga kıran mahmuz. Güçlendirilmiş mahmuz. Tamam. Bunları güzel bir tanesini alacağım. Ondan sonra bir tane kafa atıp gemi batırmazsam benim daha içimde kalır. Onu yapmamız lazım bir şekilde. Neyse şimdilik izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Esen kalın.